Bir çizim kaldı diyorlar ya. O hepsi onaylandı diyorlar.
Arkadaşlar tamam, teşekkürler. Şöyle buyurun. Tamam arkadaşlar.
Ankara'ya sunacağımız çok önemli bir hizmetin açılışını yapmak üzere huzurlarınızdayız. Törenimize teşrif ettiğiniz için şükranlarımızı sunuyorum. Ankara-Konya yolunun Gölbaşı şehir geçişinin açılışını, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin 101. yıl dönümünde yapmanın gururunu yaşıyoruz. Bugün açılışını yaptığımız Gölbaşı şehir geçişi de bu bakış açısının bir neticesi olarak ortaya koyduğumuz eserlerden sadece bir tanesi. Ankara'dan Akdeniz ve Güneydoğu'ya ulaşımı sağlayan karayollarının geçiş noktasında yer alan Gölbaşı'ndan günde ortalama 85 bin araç geçmektedir. Gölbaşı şehir geçişiyle ilçe merkezindeki transit geçiş ortadan kalkacak, kent içi trafik akışı rahat bir nefes alacaktır. Ankara-Konya yolunun 3.6 kilometrelik kesiminde yolu genişleterek yolumuzu 2x3 ana yol, 2x3 yan yollar olmak üzere toplam 12 şeritli hale getirdik. Şehir geçişinde 490 metresi kapalı geçiş olmak üzere toplamda 967 metre uzunluğunda alt geçit köprüsünü tamamladık. Sayın Cumhurbaşkanım, geçişin hizmete açılmasıyla birlikte Ankara-Konya yolunda şehir arası transit geçiş ile şehir içi trafik birbirinden ayrılacak. Bu şekilde araç trafiği alt geçit ile kesintisiz akacaktır. Bugünden sonra bu geçişteki dur kalk beklemeleri sona erecek ve şehir içindeki egzoz salınımı azalacaktır. Proje ile zamandan 163.3 milyon lira, akaryakıttan 12.8 milyon lira olmak üzere toplamda yıllık 176.1 milyon liralık tasarruf sağlayacağız.
Ve ülkemize hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum. Şehir geçişi bölümünün uzunluğu Az önce de ifade edildiği gibi 967 metreyi bulan 352 milyon liralık bu yatırımın hayata geçirilmesinde emeği olan bakanlığımızı, kurumlarımızı, işçisinden mikrofonlar sizde, makaslar sizde, makaslar bugünün anısına hatıra olarak sizde kalacaktır. Ve kordelayı bu şekilde kesiyoruz. Ya Allah! Bismillah.